Düzensiz Göç Strateji Belgesi ve Ulusal Eylem Planı çerçevesinde yakalanan düzensiz göçmenler karter seferleriyle ülkelerine gönderiliyor. Ülke genelinde farklı tarihlerde yakalanan ve İl Göç İdaresi Geri Gönderme Merkezlerinde geçici süreyle barındırılan düzensiz göçmenlerin ülkelerine gönderilmeleri için çalışmalar sürüyor. Edirne Geri Gönderme Merkezi'nde işlemleri tamamlanan yüz otuz altı göçmen de Afganistan'a gönderilmek üzere jandarma eşliğinde otobüslerle İstanbul Havalimanı'na götürüldü. Göçmenler İstanbul Havalimanı'ndan kalkan Karter uçağıyla Kabil'e gönderilecek. İstanbul ve Edirne Valiliğince işlemleri devam eden iki yüz yetmiş iki Afganistan vatandaşının da iki karter seferiyle ülkesine gönderileceği öğrenildi. Göç İdaresi Başkanlığı'ndan alınan bilgiye göre geri gönderme merkezlerinde bugün itibariyle seksen altı farklı uyruktan on sekiz bin yedi yüz otuz yabancı gözetim altında bulunuyor. Bu yabancılardan on bir bini Afganistan, iki bin dokuz yüz ikisi Pakistan, bin altı yüz seksen yedisi Suriye, üç bin yüz kırk biri diğer uyruklardan oluşuyor. Kamu düzenini bozan her Suriyelinin gözetime alındığı da verilere yansıyor. yirmi yedi Ocak tarihinde Afganistan'a uçuşların açılmasından itibaren dokuz bin yedi yüz otuzu elli üç karter seferiyle ve altı bin iki yüzü tarifeli olmak üzere toplam on beş bin dokuz yüz otuz Afganistan uyruklu yabancı ülkesine geri gönderildi. Yılbaşından bu yana üç yüz elli dördü iki karter seferiyle ve dört bin yedi yüz altmış beşi tarifeli uçuşlarla olmak üzere toplam beş bin yüz on dokuz Pakistan uyruklu yabancının ülkesine dönüşü sağlandı. dokuz bin dokuz yüz seksen biri ise diğer uyruklardan olmak üzere bu yılın başından itibaren ülkesine gönderilen düzensiz göçmen sayısı otuz bir bin otuza ulaştı. Sınır dışı işlemlerinde geçen senenin aynı dönemine göre yüzde yetmiş altı artış sağlandı.